Genci ve yaşlısıyla toplumun tüm kesimlerini ve ülkemizin tüm yörelerini gözetmektedir. 2024 yılı bütçesi döneminde temel önceliğimiz depremle yıkılan şehirlerimizi daha iyi şekilde yeniden ayağa kaldırmak, geleceğe dönük afet risklerini azaltmaktır. Bir diğer temel önceliğimiz mali disiplini esas alan, maliye ve para politikaları koordinasyonunu güçlendiren, yapısal politikalarla bunu tahkim eden bir anlayış içinde makroekonomik ve fiyat istikrarını sağlamaktır. Bütçemiz aynı zamanda enerji ve gıda arz güvenliği, iklim değişikliği ve dijital dönüşüm gibi alanlarda ülkemizin elini daha da güçlendirecek yapıdadır. 2024 yılı bütçemizde yatırımlara ayırdığımız kaynağı 1 trilyon 592,9 milyar liraya yükseltiyoruz. Bu tutar 2024 yılı bütçemizin %14,4'üne denk gelmektedir. Tarımsal destek programları, Sosyal Güvenlik Kurumu işveren prim ödemeleri, ihracat başta olmak üzere diğer reel sektör destekleri, elektrik ve doğalgaz tüketim desteği ve sosyal konut finansmanı destekleri gibi milletimizin ihtiyacı neyse, hükümetimizden beklentisi ne yöndeyse o alanda gerekli kaynağı barındırmaktadır. Aile ve Gençlik Bankası'ndan kentsel dönüşüm projelerine, öğrencilerimiz için teknolojik cihaz desteğinden sanayi teşviklerine her kuruşu milletimizin müreffeh yarınları için hesaplanmış ve planlanmıştır. Maliye politikalarımızı deprem ve afet harcamalarını yaparken yapısal bozulmaya yol açmayacak ve bütçe disiplinini koruyacak bir yaklaşım içinde uyguluyoruz. Uygulamaya devam edeceğiz. 2023 ve 2024 yılları deprem harcamalarımızın yoğun bir şekilde bütçemizde yer alacağı yıllardır. Az önce İsmail Bey de sormuştu. 2023 yılında deprem için öngördüğümüz harcama 762 milyar Türk lirası. 2024 yılı için öngördüğümüz ödenek ise 1 trilyon 28 milyar mertebesindedir. Bunu rakamları bir araya getirdiğinizde çok önemli bir yükle karşı karşıya olduğumuzu ifade edebilirim. Ancak 2025'ten itibaren bu yüklerde bir hafifleme başlayacak ve giderek yıllar itibariyle bütçe üzerindeki etkisi azalacaktır. Dolayısıyla bu yıl ve gelecek yıl ağırlıklı olarak bütçe açığımızın önemli bir kısmını deprem harcamalarımız oluşturmaktadır. Deprem hariç baktığınızda bütçe açıklarımız daha önce yaptığımız planlamalarda öngördüğümüz seviyeler civarında seyretmektedir. Dolayısıyla önümüzdeki dönemde depremin yaralarını saracağız. Bunlar Büyük oranda tek seferlik ve yatırım niteliğinde harcamalardır. Bu harcamalar sonucunda ülkemiz aslında gelecek afetlere karşı da bünyesini güçlendirmiş olacaktır. Bir taraftan da tabii kalıcı konutların yanı sıra 200 bin civarında ihalesi yapılmış kalıcı konut var. Yerinde dönüşüm için talepte bulunan 200 binin üzerinde yine vatandaşımız söz konusu. Hak sahipliği ile ilgili çalışmalar gelecek ayın başlarında aşağı yukarı tamamlanacak ve ihtiyaçlar daha kesin rakamlarla ortaya konacaktır. Bir taraftan bu kalıcı barınma ihtiyacını gidereceğiz ki teslimatlar yıl sonuna doğru hızlanacak inşallah. Diğer taraftan altyapı tamiratı ile ilgili yine değişik kurumlarımızın bütçelerinde işte yollardan tutun organize sanayi bölgelerine birçok altyapı tesisinin de tamiratı, rehabilitasyonu gerçekleştirilecektir. Sosyal ve ekonomik hayatın canlandırılmasına dönük olarak da yine çabalarımız deprem bölgesinde kesintisiz devam edecektir. Şimdi müsaadenizle sorulara gelmek istiyorum ama yine sorulara geçmeden tabii bugün bazı arkadaşlarımız da işaret ettiler. Çok üzücü bir haber aldık Aydın'dan. Bir kız çocuğumuzu Zeren Ertaş'ı maalesef kaybettik. Allah'tan rahmet diliyorum. Ailesine sabırlar diliyorum. Konuyla ilgili Gençlik Spor Bakanlığımız gerekli incelemeleri, araştırmaları yapıyor. Valiliğimiz de yine aynı şekilde detaylarıyla araştırıyor. Onların detaylı bilgilendirmelerini hepimiz tabii ki takip edeceğiz. Ancak şunu ifade etmek isterim. Bu vesileyle bu tür acı hadiselerde siyasete konu yapmadan olayı gerçekten sağlıklı bir bilgilendirmeyle neyse olayın özü hep birlikte görüp ona göre değerlendirme yapmamızda fayda olduğunu ifade etmek istiyorum. Değerli arkadaşlar, yine sorulara geçmeden Cumhuriyetimizin 100. yılına artık günler sayıyoruz. Pazar günü, önümüzdeki pazar günü tarihi bir gün olacak. Cumhuriyetimiz 100. yılını doldurmuş olacak ve hepimiz bunu şanla, şerefle, kıvançla kutlayacağız. Şimdiden kutlu olsun diyorum ben. 100 yıllık bir birikim demek bu. Artısıyla, eksisiyle, çeşitli tecrübeleriyle 100 yıllık bir birikimle yolumuza devam edeceğiz. Bu hepimizin birikimi, hepimizin kazancı. Cumhuriyet hiç kimsenin tekelinde değil, 86 milyonun cumhuriyeti, hepimizin cumhuriyeti. Bu anlayış içinde bakıyoruz. Ben kendi hayatımdan da şunu ifade etmek isterim.
Bingöl'de doğup Bingöl Lisesi'ni bitirip bugün bu makamlara gelebildiysek Cumhuriyet'in oluşturduğu bu fırsat eşitliğiyle hiçbir zümreye belli ayrıcalıklar tanımayan bir yaklaşımla buralara geldik. Dolayısıyla Cumhuriyet'in kıymetini hepimizin bilmesi lazım. Yine bir arkadaşımız vurguladı. Ben de aynı şeyi vurgulamak isterim. Cumhuriyet sömürgecilere, emperyalistlere karşı büyük bir mücadeleyle kazanıldı, kuruldu. Dolayısıyla başta Mustafa Kemal Atatürk, silah arkadaşları ve o işgallere, emperyalizme, sömürgeciliğe karşı hayatlarını ortaya koyan şehitlerimiz, gazilerimiz olmak üzere Cumhuriyeti kuran, bugünlere getiren herkese de şükranlarımı ifade etmek istiyorum. Aslında bugün Orta Doğu'da yaşananlar bizim Cumhuriyet'in başında gördüğümüz tablodan çok da farklı değil diye düşünüyorum doğrusu. Benzer aktörlerin benzer niyetlerle bir takım hareketler içinde olduğunu ifade etmek istiyorum. Dolayısıyla bunlara karşı Türkiye Cumhuriyeti 100 yıllık birikimiyle mazlum milletlerin yanında olmaya, Filistin'in bu anlamda hakkını savunmaya da devam edecektir. Bunlar birbirinden kopuk süreçlerde değildir diye altını çizmek isterim. Biz de inşallah pazar günü hem resmi törenlerle hem çeşitli etkinliklerle Cumhuriyetimizi kutlayacağız. 100. yılı hep birlikte kutlayacağız. Cumhuriyet bir ayrışma değil, ortak bir zeminde buluşma kavramı olarak görülmelidir. Hepimizin sahiplenmesi gereken bir kavram olarak Cumhuriyetimizi ileri taşıyacağız. Bütçe vesilesiyle de şunu ifade etmek isterim yine Cumhuriyet'in 100. yılı vesilesiyle. Biliyorsunuz Cumhuriyetimizin hemen ilanından önceydi, yanlış hatırlamıyorsam, İzmir İktisat Kongresi ilanından önce ekonomiye Cumhuriyet'in kalkınmaya ne kadar önem verdiğinin de yine altının çizilmesi gerektiğini düşünüyorum. İzmir İktisat Kongresi'nde Mustafa Kemal Atatürk şunu söylüyor, mealen söylüyorum, belki motamot olmayabilir. Askeri zaferler kazanabilirsiniz, bunlar önemli, bağımsız olma yolunda, ama bunları ekonomik zaferlerle taçlandırmazsanız bunlar eksik kalır ve tam bağımsız bir ülke haline gelemezsiniz. Dolayısıyla burada ortaya koyduğumuz çaba aslında tam bağımsız Türkiye çabasıdır. Bunun askeri, siyasi boyutlarının yanı sıra ekonomik boyutu, kalkınma boyutu da son derece kıymetlidir. İnsanlar gibi ülkeler de güçlendikçe daha bağımsız hale geliyorlar. Kendi iradelerini ortaya koyabiliyorlar. Dolayısıyla kalkınma sürecinde ekonomide elde ettiğimiz başarılar Hukuki bağımsızlığın reel, gerçek bağımsızlıkla buluşması anlamına geliyor aynı zamanda. Bütçemizde inşallah aynı zihniyete katkıda bulunacaktır. Yine muasır medeniyet seviyelerini aşma hedefi Cumhuriyet'in bizim için de son derece anlamlı bir hedef. Özellikle 2053 perspektifinde ortaya koyduğumuz hedefler aslında bunun bir başka ifadesidir diye belirtmek isterim. Muasır medeniyet dediğimiz bugün modern dünyanın gelişmiş dediğimiz ülkelerin ulaştığı seviyenin ötesine ülkemizi taşımak her alanda. Demokrasisinden ekonomisine, sosyal politikasından kültürel sanatsal alana her alanda ülkemizi bugünkü dünya standartlarının ötesine taşıma gayretidir. Bu yönde çok hükümetler, çok gayretler elbette ortaya konmuştur. Az önce bazı arkadaşlarımız da söyledi. Taş üstüne taş koyan herkesi de yine minnetle, şükranla anıyorum. Değerli arkadaşlar, şimdi sorulara geçmek istiyorum ama yine geçmeden HEDEP grubunun özellikle savaş kavramıyla ilgili bütçemize yönettiği bazı eleştiriler var. Ona ben de karşı görüşümüzü ifade etmek istiyorum. Savaş bütçesi şeklinde nitelendirmeleri oldu. Bir defa Türkiye Cumhuriyeti'nin yaptığı savaş değil, terörle mücadeledir. Çok net bir şekilde. Kendi sınırlarımız içinde veya dışında bunu yapıyoruz ve yapmaya da devam edeceğiz. İkincisi, bunu Kürt düşmanlığı gibi ifade ettiniz. Kürt düşmanlığı yapmıyoruz. Tam aksine PKK ile mücadele ediyoruz. PKK ile mücadeleyi Kürt düşmanlığı diye tarif ederseniz eğer en büyük haksızlığı Kürtlere yapmış olursunuz. PKK Kürtlerin temsilcisi değildir. DAEŞ de Müslümanların temsilcisi değildir. Terör örgütleriyle geniş kitleleri özdeşleştirmek geniş kitlelere karşı yapılmış büyük bir hakarettir. Bunun da altını çizmek isterim. Diğer taraftan emperyalist niyetlerle çok uzaklardan gelip bölgemizi dizayn etmeye çalışanlara söyleyecek bir sözümüz olmalı diye ifade etmek istiyorum. Türkiye'nin Orta Doğu ile ilgilenmesi, komşularında olup bitenlere müdahil olması gayet doğaldır. Yakın coğrafyamız bizi her bakımdan etkileyen süreçlerdir. Ama asıl sorgulamanız gereken, hep birlikte sorgulamamız gereken binlerce kilometre uzaktan gelip bu bölgeyi dizayn etmeye çalışanlardır. Özellikle de Cumhuriyet'in 100. yılında bu sorgulamayı daha iyi yapmak durumundayız. Diğer taraftan şunun da altını çizmek isterim. Biz demokratik bir hukuk devleti içinde tüm kimliklere saygılı, tüm farklılıklara saygılı bir ülkeyiz. Bu yolda da devam edeceğiz. Kimliklere saygılıyız ama kimlik siyaseti de yapmıyoruz, yapmayacağız. Kimlik siyasetinin bu ülkeyi götüreceği bir yerde yok. Bunun da altını çizmek istiyorum. Ve bu anlamda da çok önemli reformlar yapan bir hükümetiz. Tabuları da yıkan bir hükümetiz. Kürt vatandaşlarımızdan Alevi vatandaşlarımıza, Roman vatandaşlarımıza varıncaya kadar yıllar yılı ihmal edilmiş, tabu olarak dokunulmamış birçok meseleye de Müdahil olmuş, reformlar yapmış bir hükümetiz, bir anlayışız. Dolayısıyla burada bir sorunumuz yok. Biz millet dediğimizde bütün bu unsurlarıyla milletimizi kastediyoruz. Irkçı bir anlayışımız yok, tek tipçi bir anlayışımız da yok. Ama milletimizin birliğini, beraberliğini de sonuna kadar savunuyoruz. Bu ülkeyi bölmeye, parçalamaya, güçten düşürmeye çalışan her kesimle, her odakla da mücadelemizi sonuna kadar sürdüreceğiz. Dolayısıyla bir taraftan da Kürt illeri gibi bir tabir kullanıldı. Ben öteden beri de söylüyorum, tekrarlayacağım. Bir ili etnik bir şekilde tarif etmek doğru bir yaklaşım değil. Kürt vatandaşlarımızın daha yoğun yaşadığı bir il diyebilirsiniz. Ama bir başkası da işte Antalya şu ili derse, İstanbul bu ili derse bunun demokratik hukuk devleti içinde bir karşılığının olmadığını ifade etmek isterim. 81 ilde hepimizindir. 81 ilde hepimizindir ve hepimizin ortak illeridir. Hepimizin hak sahibi olduğu illerdir. Bunları etnik tanımlamalarla ayrıştırmak doğru değildir. Kürtçe ile ilgili olarak da yine eleştiriler oldu. Burada da çeşitli tabuların yıkıldığını, TRT Kurdi'den seçmeli derse, üniversitelerde enstitü kurulmasından basın yayındaki özgürlüklere kadar Kürt vatandaşlarımızın başka sorunları varsa biz her zaman onlarla hiçbir aracıya da ihtiyaç duymadan her zaman Kürt vatandaşlarımızın sorunlarıyla ilgilenmeye devam ederiz. Talepleriyle ilgilenmeye devam ederiz. Demokratik, meşru zeminlerde her zaman Kürt vatandaşlarımızın taleplerine de her türlü talebine de açık olduğumuzu ifade etmek isterim. Değerli arkadaşlar, şimdi diğer konulara geçmek istiyorum. Düzenli göçle ilgili yine epeyce bir yorum oldu. Öncelikle Sayın Özdal'e beni eleştirdi, düzenli göç konusunu savundunuz. Öncelikle işte kendi vatandaşlarımızla kayıt içinde bu işleri çözmeliyiz dedi. Tabii ki öyle. Tutanaklara bakarsanız ben de onu ifade ettim. Yani esas olarak elbette mesleki eğitimi geliştireceğiz. İhtiyaç duyduğumuz becerileri arttıracağız. Kayıt dışılıkla elbette mücadele edeceğiz. Bu genel bir politikamız zaten. Ama bütün bunları yaptığımız halde ülkemizde bir açık oluşuyorsa belli alanlarda, bunun da rastgele olmadan düzenli bir şekilde, belli bir stratejiye, belli bir analize dayalı bir şekilde açık olunan alanları tespit etmemiz ve gidermemiz de iş gücümüze bir zarar doğurmayacaktır. Tam tersine milli gelirimizi arttırıcı bir etkiyle sosyal refahımıza da katkıda bulunacaktır diye inanıyorum. Yani bir alandaki açığı gidermemiz mevcut bir pastayı bölüşüm meselesi değil, pastayı büyüterek hep birlikte ondan istifade etme meselesi olarak yaklaşmak daha doğru olur diye inanıyorum. Bu arada da tabii ki düzensiz göçle sonuna kadar İnsan ticaretiyle, hukuk dışı işlerle sonuna kadar mücadele edeceğiz. Eğer yanlış anlaşıldıysam tekrar düzeltiyorum. Birinci önceliğimiz elbette mesleki eğitimdir. İnsanımızın becerilerini arttırmaktır. Kendi nüfusumuzla ihtiyaçlarımızı karşılamaktır. Hiç şüphe yok. Ama buna rağmen açıklar oluşuyorsa bunu nasıl gidereceğimize dair soruyu da ben size sormuş olayım. Yani ne yapmamızı önerirsiniz? Diğer taraftan bu göçle ilgili Sayın Arı'nın bir 17 milyon gibi bir rakamın medyada dolaştığını, bunun ne olduğunu sordu. Şimdi ben de baktım arkadaşlarla. Tekrar isterseniz istatistikleri okuyayım size.
Zaten inşallah doğru değildir dedik yani.
Diyor, anlıyorum siz hani bir iddia açıklık getirin anlamında sordunuz. Burada belli mahallelerdeki göçmen nüfus oranını açıklamış göç idaremiz. Ama bu hesabı yapanlar o mahallelerdeki oranı 86 milyona ne diyelim uygulayarak, irca ederek bir hesap yapmışlar. Orada da 16 milyon gibi bir sonuç çıkarmışlar. Bu yanlış bir hesap. Doğru bir hesap değil. Doğru rakamları tekrar hatırlatmak isterim. Geçici koruma kapsamındaki Suriyeli nüfus ki bunun 74.814'ü geçici barınma merkezlerinde. Resmi rakamımız 3.264.248.
Buna Türkiye'de doğanlar dahil değil ama Sayın Bakan.
İkincisi ikamet izni sahibi yabancı 1.136.114. Üçüncüsü de uluslararası koruma başvuru ve statü sahibi kapsamındaki yabancı, o da 256.573. Dolayısıyla toplam ülkemizde 4.656.935 yabancı bulunmaktadır şeklinde göç idaremizin resmi rakamları. Diğer 17 milyon tamamen bir hesap hatası, onu düzeltmek isterim. Değerli arkadaşlar, yine çok sayıda soru var. Aynı konuyu müsaade ederseniz devam edelim.
Lütfen Cumhurbaşkanı Yardımcımızı dinleyelim.
Borçlanma ile ilgili bir Sayın Erhan Usta'nın faiz yükü borçlanma ile ilgili yorumları olmuştu. Avrupa Birliği tanımlı genel yönetim borç stokumuz 2023 yılının ikinci çeyreğinde %34 seviyesinde gerçekleşerek %60 olan Maastricht kriterlerinin altındaki düşük seviyesini korumaktadır. AB üyesi ülkelerde ise bu oran aynı dönemde %83,1 seviyesindedir. Yani AB ortalamasının da çok iyi güne göre çok iyi noktadayız. Bunlar tabii ki borç servisine ilişkin yayınlanan projeksiyon verileri belirli varsayımlara dayanmaktadır. Dolayısıyla projeksiyon rakamları faiz, enflasyon ve döviz kuru gibi makro değişkenlere duyarlıdır. Şimdi diye konuşmalardaki sorulara geçtim ama asıl son bölümdeki sorularınızı isterseniz öncelikle cevaplayayım. Sonra vakit kalırsa tekrar konuşmalardaki sorulara geçmiş olayım.
Sayın Türeli vergi harcamaları ile ilgili hususu sordu. Vergi ile ilgili çok sayıda soru geldi aslında. Konuşmalarda da yorumlar yapıldı. Vergi harcaması ile ilgili özellikle. 2 trilyon 210 milyar lira gibi bir vergi harcamamız var. Yani belli istisnalar, muafiyetler, almadığımız vergiler diyelim. Peki nereden almıyoruz bu vergileri? Bu istisna, muafiyet ve indirimler kimlere yapılıyor? Ücretli çalışanlarımız, engellilerimiz, esnafımız, çiftçimiz gibi sosyal kesimler, yatırımı, üretimi, istihdamı, tarımı, Ar-Ge'yi, eğitimi, yurt içi tasarrufları geliştirenler, spor, kültür ve sanatı yine gözeten indirimler, muafiyetler. Bunları topladığınızda böyle bir rakam çıkıyor karşımıza. Sayın Temelli de bunlar sermayeye verilen şeyler demişti. Öyle değil. Yani bu çiftçi de esnaf da herhalde sermaye saymayacaksınız bunları. Asgari ücretli ve asgari ücrete kadar gelirden bu 2.2 trilyonun 595 milyar Türk lirası asgari ücretliden alınmayan gelir vergisi tutarından oluşmaktadır. Yani bunun içindeki alt detaylara bakarsanız o eleştirinin çok da haklı olmadığını siz de göreceksiniz diye inanıyorum. Bununla birlikte OVP'de bunu tamamlayıp vergi harcamalarını gözden geçireceğimizi ve etkin olmayan istisna, indirim ve muafiyetleri kaldıracağımızı ve temel vergi kanunlarımızı vergilendirmede adalet, eşitlik, öngörülebilirlik ve vergi tabanını genişletmek amacıyla gözden geçireceğimizi ortaya koyduk. Yani bunlara yine bir tekrar bakacağız. Eğer dediğiniz gibi etkin olmayan, sosyal adalete uymayan bir takım unsurlar varsa bunlarla ilgili elbette bir çalışma yapacağız. Bunun da taahhüdünü zaten orta vadeli programda ortaya koymuş durumdayız. Yine bu çerçevede şunu ifade etmek isterim. Orta vadeli programla ilgili çeşitli kesimlerle görüşmeler yaptım ben. İşçi kesimiyle de, kamu sendikaları, işçi sendikaları, işverenler, finans çevreleri hepsiyle de görüştüm. Ortak beklentilerden bir tanesi vergi alanında reform olarak ortaya çıktı ve orada halkımızın da genel ortalaması vergi alanında reform yapılması, daha adaletli bir vergi düzeni oluşturulması yönünde. Bu konuda da Hazine Maliye Bakanlığımız başta olmak üzere kurumlarımız çalışıyorlar. Bu bir gecede olabilecek bir şey değil vergi reformu dediğimiz hadise. Ciddi bir hazırlık süreciyle meclisimizin takdirine sunulacak konular. Bunlar mutlaka önümüzdeki dönem gelecektir. Buradan vergi artacak veya azalacak gibi bir sonuç çıkarmamak gerekir. Vergi reformu dediğimiz az önce Daha doğrusu gün boyunca konuşan birçok arkadaşımız doğrudan vergiler artmalıdır dedi. Biz de aynı perspektifle bakıyoruz ama bunu dediğim gibi bir günde olacak bir şey değil. Orta uzun vadeli bir eğilim olarak görmek gerekir ve bu konuda belli adımları atacağız. Yalnız şunu da ifade etmek isterim. Şu an uyguladığımız sistemde de biz sosyal adaleti olabildiğince gözetiyoruz. Nasıl gözetiyoruz? KDV oranlarını, ÖTV oranlarını tayin ederken lüks ürünlerle temel malları olabildiğince ayırıyoruz. Halkımızın geniş kesimlerinin kullandığı temel ihtiyaç maddelerinde dolaylı vergi de olsa bu vergileri daha düşük tutuyoruz. Lüks ürünlerde daha yüksek tutuyoruz. Belli oranda bu sosyal adaleti bugünkü yapı içinde de gözetiyoruz, sağlamaya gayret ediyoruz ama asıl olan tabii ki doğrudan vergilerin payını daha da arttırmak. Köy projelerini yine sormuştu Sayın Türeli. Onunla ilgili hani yeni projelerle ilgili detay alabiliriz ama şunun altını çizmek istiyorum ben köy projeleriyle. İyi ki köy projelerini yapmışız. Neden iyi ki yapmışız? Bugün geldiğimiz süreçte yatırım maliyetleri dünyada da Türkiye'de de öyle bir noktaya geldi ki o yatırımları geçmişte yapmamış olsak, imkanlarımızı zorlayarak işte köprüleri, tünelleri, havalimanlarını, altyapı yatırımlarını yapmamış olsak, inanın bugün çok daha büyük maliyetler ödemek zorunda kalırdık. Aynı fiziki yatırımı bugün çok daha büyük maliyetlerle gerçekleştirmek zorunda kalırız. İyi ki bütçe imkanlarımızla sınırlı kalmamışız, ilave finansal imkanlar oluşturmuşuz ve bu yatırımları zamanında gerçekleştirmişiz. Keşke daha fazlasını yapabilseydik.
Bu kadar garanti vermeseydik.
Bugün çok daha büyük maliyetlerle karşı karşıyayız.
Sayın Yılmaz, çok garantiler var.
Onun hesabını da isterseniz yaparız, çıkarırız.
Yapalım, yapalım, önemli bir konu.
Diğer taraftan onu rakamsal olarak da ortaya koyabiliriz diye inanıyorum.
Lütfen Türeli.
Diğer taraftan ikinci vurgulayacağım köy ile ilgili sadece mali etkisine bakmamalıyız köyünün. Ekonomik ve sosyal etkilerine de bakmalıyız. Bir İzmir-İstanbul otoyolunun sadece bütçe üzerindeki mali etkisiyle değerlendirilmesi takdir edersiniz ki kısıtlı bir değerlendirme olur. Bunun zaman tasarrufundan kazaların azaltılmasına, bakım onarım maliyetlerinin düşürülmesine varıncaya kadar ekonomik faaliyetin canlanması, güzergah boyunca sanayinin, hizmetlerin artışına varıncaya kadar birçok etkisi vardır. O sosyal ve ekonomik etkilerle birlikte köy projelerini değerlendirelim. Bu çerçevede bakınca ben bir bütün olarak baktığımda bir sorun görmüyorum. Noktasal eksikler her alanda olduğu gibi köy alanında da olabilir. Yanlış bir proje olabilir, eksik bir proje olabilir. Ona bir şey diyemem. Her alanda, normal projelerimizde de bu olabilir. Köy projelerinde de olabilir. Ama resmin bütününe baktığınız zaman kamunun da, ekonominin de, sosyal yapımızın da bundan karlı olduğunu ifade etmek isterim. Sayın Akay Borç limitiyle ilgili soruyu sordunuz. Orada isterseniz siz ısrarla üzerinde durduğunuz için daha detaylı teknik bir yazılı raporu, bilgiyi sizinle paylaşalım. Taşıt alımını sordunuz. Cumhurbaşkanlığı ile ilgili az önce ben bir bilgi istedim arkadaşlarımızdan. Şöyle o yazıyı da bulamadım ama yanlış hatırlamıyorsam 20 civarında geçen yılda araç 23 araç konmuş, 3 tane mi alınmış? 3 tane araç alınmış. Yani buraya Cumhurbaşkanlığı'nın yine 20 araç koyması 20 araç alınacak anlamına gelmiyor. Olur ki yıl içinde bir acil ihtiyaç olur. Şu anda öngörülemeyen bir takım ihtiyaçlar çıkar diye belli bir sayı konuyor. Sonuçta Cumhurbaşkanlığı bu ülkenin devletinin merkezi. Ama bu kullanılacağı anlamına gelmiyor. İhtiyaç olursa kullanılır, olmazsa kullanılmaz. Geçen yıl 3 tane aldığımız araç da TOGG esas itibariyle. Yani fiilen aslında hiç araç alınmamış. Sadece 3 tane TOGG aracı alınmış. Onun dışında Cumhurbaşkanlığı'nın bir araç alımı söz konusu değil. Diğer taraftan tapu kadastro tahsilat tahakkuk oranları, bunun muhasebe hatası olduğunu ifade ettiniz. Biz de Sayıştay raporlarını incelediğimizde ağırlıklı olarak muhasebe hatalarından aykırılıklar tespit edildiğini gördük. Dolayısıyla Maliye Hazine bu konuyu çalışıyor. Yeni dijital imkanları da harekete geçirerek bu muhasebe hatalarını en aza düşürecek bir anlayışla çalışıyoruz. Sadece Tapu Kadastro'da değil, birçok kurumda maalesef en fazla ortaya çıkan hata bu muhasebe.